bin dokuz yüz on iki Stockholm'de şampiyonluk için güreşen iki sporcu saatlerce mücadele etmişler ve yenişememişlerdir. Her ikisi de altın madalyayı alacaklarını umarak maçı idare etmişler ve dokuz saat boyunca güreşmişlerdir. Hakem heyeti aldığı bir kararla maçı sona erdirmiş, her iki güreşçi de ikinci ilan edilmiş ve gümüş madalya sahibi olmuşlardır. bin dokuz yüz yirmi Belçika Olimpiyatlarında Türkiye, Almanya, Avusturya ve Bulgaristan cezalı olduğu için olimpiyatlara kabul edilmemişlerdir. Ceza nedenleri ise Dünya Savaşı'na neden olmaktır. bin dokuz yüz otuz iki Los Angeles Olimpiyatlarında gerçekleşen olaylar da bir hayli enteresandır. Polonyalı koşucu yüz metrede altın madalyayı kazandı. Hem de on iki saniyenin altına inen ilk kadın olarak dünya rekorunu kırmış oldu. Ancak yıllar sonra bin dokuz yüz seksende bir soygunun masum kurbanı olarak can verdiğinde otopsi sonucunda erkek olduğu anlaşıldı. bin dokuz yüz altmış dört Tokyo, Japonya'da Abebe Bikila şampiyon olmuştur. Etrafını saran televizyon mikrofonlarına "Beni boş verin, iyi bir iş yapmak istiyorsanız benim yerime ülkemde açlıktan ölen ilaçsızların, kıvranan halkımın ihtiyaçlarını tüm dünyaya duyurun" dedi. Bu sözler görülmemiş bir etki yarattı ve tüm dünyadan Etiyopya'ya yardım başladı. Ayrıca Bikila olimpiyatları kazanan ilk siyahi atlettir. bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatları Rusya'nın Afganistan'ı işgal edişini protesto için A B D ve altmış altı ülke tarafından boykot edildi. bin dokuz yüz seksen dörtte ise Los Angeles Olimpiyatlarına Rusya ve diğer Doğu Blok ülkeleri bin dokuz yüz seksen Olimpiyatlarına misilleme olarak katılmadı. bin dokuz yüz dört yılında Amerikalı maraton koşucusu Fred Lorz, Saint Louis'de yapılan oyunlarda yarışın büyük bir bölümünü arabaya binerek tamamladığı ortaya çıkınca diskalifiye oldu. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Londra Olimpiyat Oyunlarında kötü hava koşulları nedeniyle oyunlar akşam karanlığına sarkınca mücadelenin yapıldığı alanlar araba farlarıyla aydınlatıldı. bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarında kazanan atletlere madalya yerine tablo hediye edildi. Fransızlar tabloların madalyadan daha değerli olduğunu savundu.
bin dokuz yüz yirmi sekiz yılındaki Amsterdam Olimpiyatlarında Avustralyalı kürekçi Henry Pearce çeyrek finalde yarışırken kayığını durdurarak nehirden geçmekte olan ördek sürüsüne yol verdi. Pearce duraksamasına karşın altın madalyayı ülkesine götürmeyi başardı. bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyatlarında trajik bir olay hafızalara kazınmıştır. Filistinli gerillalar İsrail kampını basmışlar, ilk anda ve takip eden süreçte İsrail Olimpiyat takımının on bir üyesini öldürmüşlerdir. Bu olay tarihe Münih Katliamı adıyla geçmiştir. bin dokuz yüz dört Amerika Olimpiyatları çok uzak olduğu için ve gidiş geliş masraflarının pahalı oluşu nedeniyle katılım çok az olmuş ve dağıtılan iki yüz seksen madalyanın iki yüz elli beş adedini Amerika Birleşik Devletleri sporcuları almışlardır. Sydney iki bin Olimpiyatlarında Türk katılımcı Halil Mutlu elli altı kilogram halter kaldırarak dünya ve olimpiyat rekorunu kırdı. Ayrıca kendisi üç kez olimpiyat şampiyonu, beş kez dünya şampiyonu, on kez Avrupa şampiyonu olmuştur.